Feature film.
Ankara'ya döneceğiz sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun programı devam ediyor. Bugün Kültür Sanat Merkezi açacak. Muhabir arkadaşımız Dilhan Türker o noktada. Kendisinden ayrıntıları alalım. Dilhan, söz sende.
İrem Koca, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın esasen bugünkü programı oldukça yoğun. Saatler önce on üç otuzu gösterdiğinde bizim de hemen karşısında bulunduğumuz Ulus'taki, Ankara Ulus'taki Sebilü Reşat Kültür ve Sanat Merkezi'nin açılışını gerçekleştirecek. Esasen Sebilü Reşat isminin oldukça önemi var. Hemen aktaracak olursam kameraman arkadaşım da isterseniz sizlere bu esnada o noktayı göstersin. İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz üçüncü yıl dönümünde Ankara'da bulunan Sebilü Reşat Kültür ve Sanat Merkezi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılıyor. Adını İstiklal Marşı'nın ilk kez yayımlandığı Sebilü Reşat dergisinden alan merkezinin açılışı saatler on üç otuzu gösterdiğinde bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşmiş olacak. Esasen az önce de bahsettiğimiz gibi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oldukça yoğun bir mesaisi olacak. Açılışın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne geçecek ve bugün saatler on beşi gösterdiğinde beş tane büyük elçinin kabul mektubu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a takdim edilecek. Hemen aktaracak olursak o ülkeleri de Arnavutluk, Filipinler, Yunanistan, Burundi ve Kore Cumhuriyeti Büyükelçileri güven mektuplarını saatler on beşi gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesaisi oldukça yoğun. Güven mektupları töreninin ardından akşam saatlerinde ise AK Parti Genel Merkezi'ne geçecek ve AK Parti Genel Merkezi'nde Büyükelçiler ve M K Y K üyeleriyle bugün Ramazan ayının ikinci iftarındaki orucunun açacak Cumhurbaşkanı Erdoğan Büyükelçiler ve M K Y K üyeleriyle birlikte AK Parti Genel Merkezi'nde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yarınsa yani saat yarın on üç Mart Çarşamba günü ise Mardin ve Şırnak'ta olacak. Askerlerle iftar programı yapacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aynı hafta Ağrı, Van, Erzurum ve Konya'ya gidecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ramazan ayının ikinci haftasındaysa Çanakkale, Osmaniye, Kilis, Batman ve Kayseri'de miting düzenleyecek. Esasen oldukça yoğun iki haftanın beklediğini söyleyebiliriz bizleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi Mart'taysa Diyarbakır'da vatandaşlarla bir araya gelecek ve önümüzdeki hafta yirmi Mart'ta ise Cumhurbaşkanı Erdoğan iki ilde büyük bir miting gerçekleştirecek. Bunların tarihleri ise takvimler yirmi üç Mart'ı gösterdiğinde Büyük Ankara mitingi, takvimler yirmi dört Mart'ı gösterdiğinde ise Büyük İstanbul mitinginin yapılması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim kampanyasının son haftasındaysa Aksaray, Çorum, Tokat, Isparta, Burdur, Bursa ve Kocaeli'de olacak. Esasen geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir günde iki ilde birden olacak ve iki ilde miting programları gerçekleştirerek vatandaşla bir araya gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim kampanyasının son günü ise İstanbul'daki ilçelerde olması bekleniyor. Bugün bir kez daha hatırlatma yapacak olursak bizler başkentte Ulus'tayız ve hemen kameraman arkadaşım bir kez daha gösterecek olursak Cumhurbaşkanı Erdoğan saatler on üç otuzu gösterdiğinde buraya gelmesi bekleniyor ve Sebilü Reşat Kültür ve Sanat Merkezi'nin açılışını gerçekleştirecek. Bu ismin tarihi bir önemi var. İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz üçüncü yıl dönümünde Sebilü Reşat Kültür ve Sanat Merkezi açılışı gerçekleşiyor. Adını İstiklal Marşı'nın ilk kez yayımlandığı Sebilü Reşat dergisinden alan merkezin açılışını saatler on üç otuzu gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılışının gerçekleşmesi bekleniyor İrem Koca.
Ayrıntılar için teşekkür ediyorum Dilhan. Kolaylıklar diliyorum.